Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Musa arkadaşlar. Mortal Kombat Kombat in Editions oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, ne güzel oynuyor. Şimdi fix diyelim arkadaşlar. Leader diyelim. Şimdi G'ye basacağız. Ya da bekle. Abi ya. Neyse şunlardan biraz. İki diyelim. Şuraya. Şimdi gençler, onun karakterimiz zaten şu karakter bir şeyler yapıyordu da. Ah tamam. Boy yavrum G diyelim. Evet diyelim. G. Şimdi oyun başlıyor gençler. Başlıyor gençler. Burası Fethiye, eller kaldır. Netimi dinle orada kapata yarın neyinle bak bir de pis. Farkımı izle atar atar gider gider memleketim Fethiye eller kaldır. Baskıda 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 kardeş. Kes taşının nokta saydır. Onlar şimdi sana yutturacağım genç adam. Şimdi pek tuşlarda bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Hop. Bana daha bir şey yapamam. Of. Bana darbenin hepsini verdi. Ama kurabiyeciler ölmez. Vatan bölünmez. Şahitler. Önce bu şey neydi videoya benim şeyle gitseydim, müzikle gitseydim keşke. Abi aslan böyle çakal. Oo, bana iyi yedirdi bu. Sen kime vuruyorsun lan? Bilmiyorsun galiba benim adımı. Ben kurabiyeci Ceyhun. Rav da var arkadaşlar. Rav da gelebilir belki, isterseniz gelebilir. Ama oradan pro değilim işte. Adam belki müzik çalıyor. Hemen geliyor. Mortal Kombat'ı tam bilmiyorum ama onu da öğreniriz arkadaşlar sizin için. Hop.
Ben de oynadım, adam öldü gitti abi. Round 2'ye geçeceğiz şimdi. Oh. Yes, come on, yes, come on, yes, come on bitch. Adam şöyle kafa bir oturtuyor. Round 2. Gel abim ben sen her türlü yatarsın yani. Sen kimsin, biz bizi biliriz. Hop. Ay, Allah. Al bunu. Buzumuzu içmek zorundaydın sen. Pepi bir de. Hop. Al sana böyle ben. Sana ben hareket çektirmem adam, anlıyor musun? Öldün adam sen bence. Bir tane daha, bir tane daha finishing. Bir el daha yaparız arkadaşlar ve bu oyunu bitiririz yani. Abi ama çok proyum ya. Daha yeni başlamam arkadaşlar oyuna ha. Ah keyfine bak yavrum sen. Ohohoho. Şimdi baştan başlayalım arkadaşlar. Şimdi kendi kendimle savaşacağım. Daha şunları bitireceğiz değil mi? Daha şimdi gelin lan, gelin, adam olun lan, adam ol la cici. Bak sen benim aynısın şimdi. Abi ben bunlar bir şeyler yapıyor, onu bulamadım da. Neyse yakında öğreniriz. Hop. Ya bastım çaktım adama. Hüp böyle başlayacaksın işte oyuna. Hadi hop. Hop şöyle arkadaşlar tak kafana otururum lan senin, adam olacak tamam mı? Artık adam ol.
Al sana böyle yersin işte zımzımı. Kalkma lan sana ya. Ta. Abi işte bak ama böyle bir şeyler yapıyorlar. Ben onu yapmaya bulamadım ya. Allah Allah bana acıdı. J basalım. Hala sektim lan bildiğiniz. Hop hop. Abi onu unuttuk. Onu unuttuk ya. Daha yeni başladım oynamayı unuttum diyorum ya. U diyelim. Gel gel. Şimdi öldün oğlum sen ya. Boş ver şunu. Ay. Bu oyun burada bitmez abim. Round 2. Fit. Abi ben her türlü yeneceğim ya seni. Sen adam ol yeter. O bana yeter. Böyle dedik ama Allah al sen isterim bu tekmeyi ağzının üstüne. Al. Tak. Gençler Mortal Kombat'ta oynamak istiyormuşum ha hiç. Bilgisayarda yoktu da oyun. Abi adam bize hiç round 2'de ya. Round 2'ye başla şimdi. Yuha. Hop al bunu. Bunu da git annene götür. Al bunu da babana götür. Hop şöyle şeker. Böyle de adama tepik atarım. Sen bana mı vuruyordun ha? Hop. Gel gel. Ah. Daha bunu bilmiyorsun galiba. Hop pat. Hop pat. Uf. Şimdi senin abicim işin bitti, tamam mı, anlıyor musun? Hop senin işin böyle biter işte. Sen bana mı vuruyordun ha? Bana mı vuruyordun?
Sen kaç lan, senin git kralın gelsin bana öldüremez lan. Senin kralın gelsin bana öldüremez. Al. Şimdi finishim yaptım bak, görüyor musun şimdi al. Bu da sana bir But bye yes come on. Ha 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 ha. Gençler ama aile böyle ağzını girişti mi? Diğerini şey yaparız. Bu sefer arkadaşlar diğerini bitiririz. Bunu bitirince videoyu bitiririz. Diğer bölüme gireriz arkadaşlar. Seri yaparız bunu. Kim bana dalıyor diyor, şöyle yapıveriyor. Oo, ateşli ateşli bu adam. Şimdi gençler bunu bir halletmemiz gerek. Gel la. La sen bana mı istasyonu? Sen bana mı istasyonu? Hop. O ateşi al. Al obsidyene dönüştür onu. Minecraft'ta vardır ya gençler. Hop. Be ben geldim. Hop. Be ben geldim. Hop. Üf, üf. La siz kimsiniz biz? Oha abi. Abi bu adam almak çok zor gibi geldi bana. Al. Bu da sana armağanım olsun. Hop, bu da sana armağan olsun. Armağan olsun. Kacılar, bağcılar, bağcılar. Hop. Al kafana yersin. Adam olacaksın, tamam mı? Uf abi, adamlar şimdi nasıl ışınlanıyorsa onlar artık. Hop. Ah gel bak sen buraya. La sen kimsin? Ninja mısın nesin vallahi bilmem ha. Ah. Hop. Abi öldüm gittim. Ya sen de öleceksin şimdi bağırırlar. Gel bana bir şey yap. Bu adamlara bir şey mi yapıyorsun sen?
Al bu da sana. Round 2. Tamam abi, bana istersen round 2'de, round 3'ten, round 4'ten yani. Bana hiç şey olmaz. Dedik. Al bu da sana. Nasıl yapıyorsun artık onu? Üf, içirdi içirdi. Gel lan sen bu sefer. Sen bu sefer bittin. Sen bu sefer bittin adam. Videoda beni... Hop. Sen bu sefer ben yaşatmam. Hop. Üf, öldüm bu sefer galiba. Hop. Abi adamın daha canı yarıda bile değil. Abi bence biz öleceğiz. Ağzımı çok açtım. Hack lan bu. Havada yürüyor bildiğiniz. Al, bu da sana paket olsun, git annene yolla. Aa, öldük. Paramız gitti abi. Aa, round 3'te varmış. Sen kimsin? Sen herhalde onun gücünü tanımadın. Al. Al bu da sana gitsin. Paket yap bunu. Bak şimdi. Paket yap da git orada saşı ye. Saşı mıydı? Neydi o şeylerin yediği yemek? Neyse abim, senin canın bayağı bir gitti. Oh. Üf, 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 üf. Sen Ceyhun'u mu dövüyorsun lan? He? Sen kimsin? Al bunu da hediye paketi yap. Dur. Yapamadım hediye paketi.
O ateşler bize dayanmaz kankacım. Adam olacaksın ve beni dinleyeceksin. Sözümde duracaksın. Fishing böyle, fishing böyle. Oo, badı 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 badı. Yes, yes adamım. Oh. Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için iyi günler, iyi oyunlar ama.